Sevgili meslektaşımla bir daire görmeye gidiyoruz. Ofisten çıktık. Sizlere orayı gezdireceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Merhabalar. Noter Sokak'la Hamiyet Yüceses'in kesişme noktasındaki Alim Bey Apartmanımızın altıncı kattaki harika dairemizi görmek ister misiniz?
Evet, bugün Noter Sokak'taki harika bir daireyi geziyoruz. Bir meslektaşımın, eee, Ruti Cemal'in, eee, portföyünde olan bir daire. Çok güzel bir daire. Siz de gezdiğimiz zaman göreceksiniz. Sizlere de göstereceğiz biraz sonra. Lütfen izlemeye devam ediniz.
Merhabalar. Noter Sokak'taki dairemizin salonundayız. Geniş salonuyla göz dolduran dairemiz aynı zamanda deniz manzarasıyla da içimizi açıyor. Mutfağımızla devam ediyoruz. Özel mermerlerimiz, ankastre cihazımız, çift kapılı ankastre buzdolabımız. Gerçekten çok kaliteli bir ürün.
Bir binanın sağlamlığını gösteren en önemli bölümdeyiz. Otoparka buyurun.
Sevgili meslektaşım Ruti Cemal'in bu harika portföyünün detaylarını, iletişim bilgilerini açıklamaya bırakıyorum. Lütfen kendisine ulaşınız.